Ben Camelia Akçaoğlu, elli iki yaşındayım. Almanya'dan geliyorum. Ee, implant ihtiyacım vardı. Almanya biraz pahalı olduğu için yapamadım ve burada Türk, Türkiye yaşadığım için e, biliyorum burada daha güzel yapıp iş, işimi daha güzel yapıyor. İşte geldim oğlumla İstanbul'a. İnternetten araştırdım, Facebook'ta baktım. Baktım burada Cedent'i buldum.
Camelia Hanım e, dişlerinin görüntüsünden çok e, rahatsız olan bir hastamızdı. Hem korkusundan dolayı hem de e, estetik gülüş e, yaptıran arkadaşlarının mutsuzluğundan dolayı cesaret edememişti. E, biz kendisiyle görüştük, e, konuştuk, bize güvendi sağ olsun.
CEDENT bana daha yakın geldi çünkü eskiden ben burada yaşadım. Koca Mustafa Paşa'da yaşadığım için Cerrahpaşa bana daha mantıklı geldi. İşte geldim, Doktor Bey Göksel hocamı tanıdım. İşte dört tane implant ihtiyacım vardı. O da tamam dedi. Uygulama sırasında implantları taktığı zaman hiçbir ağrı, hiçbir şey hissetmedim. Çok güzel geçti. Almanya'ya gittim. Üç ay sonra tekrar geldim. Porselen istedim. Hocam zirkon dedi. Ve iyi ki zirkonları koydum. Çok güzel, çok estetik. Yani beğendim. Çok mutluyum.
Camelia Hanım bize yurt dışından geldi. Reklamlardan görmüş gelmiş. Kendisinin dişlerinde bayağı bir problem vardı. Daha önce de birkaç defa dişlerini yaptırmış fakat memnun olmamıştı. Biz de planlamamızı yaptık. Tomografi üç boyutlu görüntülemesini aldık. Ağız içi tarayıcılarından planlamalarını kendisine de gösterdik. Çok uyumlu bir hastaydı. Tedavisi de gayet başarılı geçti. Gülüş tasarımımızı yaptık. İmplantlarını uyguladık ve zirkonyumlarını, imekslerini yaptık. Gayet güzel, başarılı bir protetik tedavi oldu. Güle güle kullansın.
Gerçekten benimle çok, e, hocam çok ilgilendirdi. Allah razı olsun. Elemanlar olsun. Çok güler yüzlüler hepsi. E, randevular olsun, her şey olsun. Seni alıyor doktor bey, götürüyor tek, teknisyenin yanında laboratuvara, her şey. Her şey uygun ve güzel yaptırıyor. Çok memnunum.
Gülüş tasarımı kendisine özgü özel bir gülüş tasarımı tasarladı Köksal Hoca. Ondan sonra seramiklerini teslim ettik. Beklediğimizden çok daha iyi bir görüntüsüyle kendisini uğurladık. Mutlu, sağlıklı gülüşler dilerim.
O kadar mutlu oldum ki kaç gün, iki hafta dişsiz kaldım, dolaştım. Hani geçiciler vardı tabii ki de. Ama e, onlar taktığından sonra ve arkadaşlarım burada çevre olsun herkes çok beğendi. Ve çok güzel. Yani renk olarak doğal renkli doktorum seçmiş. Her şey çok güzel, çok memnunum.